Hocam merhabalar.
Merhaba Ender.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, çok teşekkür ederim. Hocam geçen gün benim papim yavruladı. Yavrulardan bir tanesinde damağında bir böyle farklı bir değişik bir şey gördüm. Yani dil gibi böyle gerçekten damağı yumuşacık ve sarkıyor sanırım. Nefesi almasında güçlük oluyor galiba.
Evet, anormal uzun damak, değil mi? Yumuşak damak sarkması. Daha önce bir videoda konuşmuştuk. Damakta iki tane ağzımızın tavanında bir sert damak, bir de yumuşak damak var. Bunlar arka arkayalar. Daha geriye doğru yumuşuyor damak ve bazı köpeklerde, bazı ırklar çok yatkın çünkü. Bu yumuşak damak anormal uzun oluyor ve solunum yollarını tıkayacak kadar da büyüyor. Nefes borusunun açıklığını çeşitli derecelerde kaplayan anormal derecede uzun yumuşak damakla doğan hastalar var, doğan çocuklar var. Uzamış damak sonunda bazı vakalarda hiç böyle şişmesine, iltihaplanmasına bile gerek kalmadan problem yaratıyor ama bazı vakalarda da hastayı görüyoruz, işte belki bir rahatsızlık hissetmiyor falan ama günün sonunda şişiyor, iltihaplanıyor ve nefes almayı daha da kötüleştiriyor. En çok Pekinezlerde, Pug'larda, Boston Terrier'lerde, Brachycephalic ırklar diyoruz biz buna. Basık burunlu ırklar diyoruz. Köpeklerde daha çok ama British'lerde, British Shorthair'lerde de görüyoruz, kedilerde. Bu yumuşak damak uzamasının belirtileri arasında zor veya gürültülü nefes alma var. Yani sık sık öğürme ve boğulma hareketleri görüyorsunuz. Çünkü o damak artık epiglot, yani küçük dile bile dokunabiliyor ve hasta sürekli bir öğürme yaşayabiliyor. Yutma güçlüğü yaşıyor. Yemek yedikten sonra veya herhangi bir şey içtikten sonra hemen öksürmeye falan başlıyor. Çok zor değil tanısı. Hemen açıp baktığımızda görebiliyoruz. Tedavinin tek yöntemi de uzayan damağın cerrahi olarak kısaltılması aslında. O uzamış parçayı oradan alıyoruz. Ameliyattan sonra birazcık böyle yumuşak gıdalarla beslemek gerekiyor. Sunulan tüm yiyecekler ve suyun özellikle kolay yutulabilir, sıvı kıvamda, belki birazcık mama kıvamında olabilir ve oda sıcaklığı olmasını istiyoruz. Ameliyat sonrası en az 2 hafta kadar ben istiyorum aktiviteyi kısıtlamayı. Heyecandan, işte havlamasına neden olacak herhangi bir şeyden uzak tutmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta cerrahi bir operasyon geçiriyor ve iyileşme sırasında hastanın sakin kalması, bu bölgelere verdiğimiz travmayı azaltmak işimize geliyor. Hızlıca da toparlıyor zaten hasta ama maalesef bazı ırkların klasik genetik hastalığı bu. Çok sık görüyoruz bu bahsettiğim, az önce bahsettiğim ırklarda.
Evet hocam. O zaman yavrularımız doğduğunda hızlıca bir kontrol edebiliriz. O şekilde de.
Evet, öyle. Ya doğar doğmaz bunun tabii anlayabilmek güç olabilir belki ama hasta 2-3 aylıkken bile rutin kontrollerde bizim baktığımız yerlerden bir tanesi. Özellikle bahsettiğim ırklarda ırk yatkınlığı çok önemli bu hastalıkta.
Evet hocam, anladık. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Rica ederim Ender.
Sağ olun. Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.